Osmanlı'dan günümüze selamun aleyküm. Ben Pilav Prodoksion oyuncusu Mustafa Enes Kayar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hemen dedik başlatıyorum. Bugün Kılıçlı'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Daha önceki uyguladığımız taktiği şimdi de burada uyguluyorum. Haberiniz olsun efendim. Hadi bakalım. Her biraz zorluk çıkacak. Çünkü ikinci bölümdeyiz. Hemen şöyle şu surlara bakalım. Her daim şu surlara hücum edin. Şu surlara hücum edin. Çünkü bu sur. Çünkü bu yıkıldı mıydı bunların bir önemi yok. Önce bunu yıkın. Bunlar yıkılmazsa yıkılır zaten. Bunlar bir kazanır o zaman da. Evet. Bir dakika ya. Heh. Seni ben şöyle alayım da. Heh. Sizler de şöyle gidin bakalım. Selam. Heh, şimdi geliyor. Sizi şöyle bir savunmaya alalım. Yerinde kalalım. Evet. Ben biraz hızlandırıyorum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yani maalesef bugün kılıçlılarla ikinci bölümünde kılıçlılarla savaşmak lazım. Yoksa öldürüyorlar yani adamlarımızı. Okçularımızı çok kötü öldürüyorlar. Ben ne demiştim ilk bölümün başında? Gördüğünüz saldır. Ne demiştim ben? Çok zorunda kalırsanız kılıçlarınızı öne çekip bunları arkaya çekebiliriz. Çünkü canımız yanmaz. Okçular ölmesin yeter ki. Çok zor çıkıyor bunlar. Evet. Şimdi ise sizleri ben bir geri alayım herhalde. Hemen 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 gidelim gidelim gidelim.
Tamam.
Olduğumuz yerde kalın gari. Tamam, ben yine hızlandırıyorum oyunu. Evet arkadaşlar, hep böyle burada savunmada kalmak hoşuma gitmedi. Bayağı da zorlandık. Şimdi de savaşıyoruz. Evet, durun bir dakika. Sizi direkt şuna şöyle saldırıvereyim. Bir dakika, bütün orduyu şöyle bir toplayalım biz. Bütün orduyu şöyle bir gelsin yavaştan. Evet. Kılıçlar, siz olduğunuz bölgede kalın.
Efendim.
Bölgede kalın. Hı. Siz kimi görseniz saldırın aslanlarım.
Tabii.
Kimi görseniz saldıracaksınız. Bütün herkesi çağırdık. Şimdi ben burayı bir hızlandırıyorum. Boom.
Ya Allah! Haydi bre!
Vallahi saldırıyı başlattık artık. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum efendim. Saldırıyı da başlattık. Arkadan da takviye geliyor. Çok güzel. Hemen ilerleyelim efendim. Hızlı bir şekilde. Oyun kasmaya başladım yavaş yavaş.
Hazırım. Hücum! Ya Allah! Emret. Hücum! Efendim. Ya Allah!
Kale düşmeye çok az kaldı. Kale bir düşse şu ortadaki top attığımız yer. Artık her yer tamamdır, bizimdir. Evet. Zafer! Bitti. Bu oyun böyle oynanır. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Kılıçlı'nın ikinci bölümünü de bitirdik. Evet yani bu sefer bu birinci bölümdeki beklemedik. Savunma yapmadık. Bu sefer biz az biraz savunma yaptık. Az biraz da taarruz yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.